Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'ın oyuncularının muhteşem görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Muhteşem görüntüler geldi, anında sizler için paylaşıyorum. Yalı Çapkın'ın hayranlarını kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Güzel bir teklifim var arkadaşlar sizler için. Sizler de neler düşünüyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz bu konuyla ilgili arkadaşlar. Kanalımızın Instagram hesabını açmak istiyorum arkadaşlar. Sizler de bu konuyla ilgili neler düşünüyorsanız diğer paylaşımları orada yapmak istiyorum arkadaşlar. Spoilerle, bilgilerle orada sizler için daha ayrıntılı paylaşmak istiyorum. Anında haberdar olmak istiyorsanız sizler de yorum kısmında yazın arkadaşlar. Neler düşünüyorsanız kanalımızın Instagram hesabı olsun mu, yorum kısmında yazın arkadaşlar. Şimdilik sizi bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Güzel görüntülerimiz birkaç saat sonra gelecek arkadaşlar. Güzel spoilerimiz var arkadaşlar. Sizlerle paylaşacağım. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar.